Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle çılgın eğlence evi gibi bir şey yazıyordu. Ona girdim ve sizlerle birlikte bugün bunu oynayacağız, oynayabilirsek. Evet, şu anda oyunu oynuyoruz değil mi? Çok güzel bir şekilde. Neden bu oynanamıyorum ya? Ana kız gitti. E ben? Oh. <laughs> Giremiyorsun oyuna. Çılgın eğlence evi gibi bir şeydi arkadaşlar. Ona girdim. Roblox'ta artık biraz böyle obilere çalışmalıyım diye bir düşünce geldi aklıma. Ben de şu anda bunu çalışıyorum. Ve demin ölüyordum. Hoppa. Oh. Arkadaşlar, bu videoya 3 like'ın üstüne gelirse, yani like'lar 3 like'ın üstüne gelirse inanılmaz süperce bir video geliyor. İnanılmaz ama. Süper. Süper bir video geliyor. 3 like'ın üstü. Bu arada niye ben buradan devam ediyorum? Aa doğru ya, checkpoint niye hiç buraya koymamışlar ya? Cidden niye buraya checkpoint koymadınız? Sebep arıyorum ama bulamıyorum. Yani neden buraya checkpoint koy? Neden? Neden böyle bir şey yaptınız? Neden? Ne? Ona bağladım biraz. Neden? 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 Bu arada biz şimdi uzayda mıyız? Bana mı öyle geliyordu? Hadi sen. Hı. O şey ismi aklıma gelmedi, gelmeyen şey. Bunun ismi neydi ya? O cidden ismini unuttum ben bunun. Tamam. Ölmeydi ama ölme aklımda kalmış. Bu toplar ne bu arada?
Nasıl buraya zıplıyoruz ya? Ha tamam, böyle zıplıyorlarmış. Ya çok ileriye atlıyor benimki. Arkadaşlar benim karakter süper atlayış düzenliyor. Bu atlayışınız ne böyle kanki? Abi vallahi çok tatlı yemiyorum. Çok süper besleniyorum. O yüzden böyle olabilir yani. Bana böyle şaşırma. Arkadaşlar karakteri duydunuz benim. Neden bu kadar hızlıymış? Duydunuz da ben de gıcık oldum buraya başlamasına. Yok yani gıcık olması. <laughs> Parkurlara girmemeye devam edeyim. He he. Evet böyle böyle devam. Hoca oldum. Kankiciğim. Parkurlara biz neden az gidiyoruz? Abi vallahi bilmiyorum. Sen bugünlerde hep Brookhaven'da geziniyorsun. Ben de sana laf söylemiyorum. Parkurlara girmiyoruz işte. Ya of. Tamam işte şimdi giriyoruz ama. Abi bu şimdi demiyorum ki sen. Ay gıcık oldum vallahi gıcık oldum. Arkadaşlar inanılmaz gıcık oldum. Konuşmaktan mı başka bir şey yapmaktan mı anlamadım ama geçemiyorum abi. Sıkıntı mı var bende acaba? Ya da bana mı bu kadar zor yaptınız da? Ben parayı o kadar niye açtım? Gir, gir, gir. Daha da sinirimi bozuyor arkadaşlar böyle yapmasam. Tam öyle atlayacaksın, düşeceksin. Oh, evet. Ama adam bir şey yaparak gidiyor. O. Ben üstüne çıktım ama içine sığamadım. <laughs> Çok komik. İnanılmaz komik ya. Ay Nesquik miydi? Neydi bunun ismi ya? Dur sakın oynama kız. Kız sakın oynama.
Şimdi bak dur. O. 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 Kız iyi ki durdu arkadaşlar, hayatımı kurtardı. Yoksa gıcıklık devam ediyordu burada. Şunu düşünsenize bak, tam içine giriyorsunuz ama arkadan gelen bir kişi sizi ittirdi ve düştünüz. Bana bu yapılsaydı sinir krizi geçirirdim. İnanılmaz ama geçirirdim bak. Benim suçum değil çünkü. Arkadan gelenin suçuyla oluyor. Ben parkuru iyiyim. Ben parkurumu iyi yaptım mı? Yaptım. Sona geldim mi? Geldim. O zaman ne oluyor yani? Arkadan gelen yaptı bu suçu. Oyunda kabul ediyor. He tamam tamam. Neyse sen burada kal diyor yani. Hiçbir şey olmamış. Yere en başa atıyor. Sanki ben yaptım da onu. Hadi sana ya. O bile gitmez mi ya? O kadar koyduğum şey vardı büyük. O kareli dünyaya geldik. Süpermiş bu bak. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, oradaymış şey gidiş. Bismillahirrahmanirrahim. Benim hızlı kaçmam lazım. Anam anam anam. Anam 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 anam. Anam. Checkpoint'i acilen almalısın. Kaç saattir checkpoint görmüyoruz arkadaşlar ya. Ay o neydi bu arada ya? Adam kaç metreydi? Keşke oturup saysaydık. Sanki biz o da bizi böyle bekleyecek hiç yemeden. Konuşmaktan oldu bu. Evet, çok konuştuk. Çok konuştuk. Çok. İnanılmaz konuştuk biz de ya. Ay bu videoda ben ne kadar konuştum. Cidden ya. Ama o kadar artık kanalda şey yapmışım ki, çekiyormuşum ki videolar. Artık o kadar şey oldu ki yani konuşmak. Bak iyi ki checkpoint olsun dedim ve checkpoint.
Tam aşağı atlıyordum. Bunun tepesine mi atlayacağız? Oo, seni ben bu TNT'leri ben ama böyle düşünmedim ki bu TNT'leri. Minecraft'taki TNT'leri niye buraya getiriyorsunuz bu arada kanki? İşte mantık var yani. Sanki hiç patlamayacak burada Minecraft. Ne var şimdi? Şimdi ne çıkacak? Bunlar ne? Herhalde varillerde hiç yapamamışsınız. Ne diyeyim yani? Bu ne? Patlayan toplar mı? Evet. Patlayan toplarmış. Boş yere koymazlar yani. Arkadaşlar bu arada bugün bu kadar da yarın yeniden sizlerle ve bay bay. Videonun süresi bayağı uzadı çünkü şurayı bir geçeyim. Tamam, geçemiyoruz. Bugün bu kadar yani. Sizlerle ve bay.